FETAV tarafından dernek binası önünde yiyecek kermesi programı düzenlendi. Dernek Başkanı Dilek Dinçer ise ilgiden memnun olduklarını belirtti. Birbirinden lezzetli yiyeceklerin vatandaş ile buluştuğu kermes, FETAV önünde açıldı. Gün boyu açık olacak olan kermeste dolmadan çöreğe, börekten meyveye kadar bir sürü şeyi bulmak mümkün. Kermes hakkında bilgi veren FETAV Başkanı Dilek Dinçer, ilgiden memnun olduklarını belirterek çeşitli açıklamalarda bulundu.
Bugün e, bir yiyecek kermesi düzenledik. E, yetenekli, gerçekten mutfakta hünerlerini gösteren arkadaşlarımızı davet ettik. E, birbirinden güzel, leziz yiyecekler hazırlamışlar. E, biz de hepsinden tatmak istiyoruz şu anda. E, herkesi bekliyoruz bu güzel tatları deneyimlemek üzere FETAV'a bekliyoruz. E, çok memnun kalacaklar. Dolmadan, börekten, e, çörekten tutun e, her türlü e, meyveden yapılmış çok enfes reçeller var. Ayrıca Üzümlü'de yeni açılmış, e, açılış hazırlıklarında olan bir işletmemiz var. Onlar da böyle tadımlık ürünler getirmişler tanıtım amaçlı. Çok mutlu olduk.
Biz e, iyi yemek üzerinden insanları bir araya getirmeye çalışan küçük bir grubuz. E, sadece yemek yemek için değil, sanat, keyif, e, huzur içinde insanların bir araya geldiği bir ortam yaratmak istedik. Bunun en temel şeyi de yemekti. Yani yemek olmadan, güzel bir şey yemeden, ruhumuza iyi gelen bir şey yemeden bir araya gelmek mümkün değildi. E, toplumun üzerindeki oluşan son dönemlerdeki baskıyı, Covid'den sonra oluşan yalnızlaşmayı engellemek için yan yana rahat durabileceğimiz bir ortam yaratmaya çalıştık. Aslında hikayenin özü bu. E, elimizde çok büyük değerler var bulunduğumuz bölgede. Kaybetmekte olduğumuz ama değerini anlayamadığımız çok güzel yerel ürünler var, yerel üreticiler var. İlaçsız, e, sağlıklı, <clears throat> organik ürünler üreten kooperatifler var. E, kadın üreticilerimiz çok var. Onların ürünlerini alıp ocak simya gibidir, bir dönüşümdür. O ocakta dönüştürüp başka lezzetlere, hem bilinen hem de daha üst lezzetlere kavuşturmaya çalışan bir yer kurduk. Bizim şeyimiz, genel olarak hikayemiz böyle. E, şu anda da mesela e, portakallar ve limonlar bölgemizde yabana gidiyor. O kadar çoklar ki toplama maliyeti, satış maliyeti çok yüksek olduğu için insanlar bahçelerinde toplayamıyorlar.
Hı hı.
<clears throat> Ve maalesef bahçelerde durması bunun asidik, toprağı asiditesini artırdığı için istenmeyen bir şey. Herkes ne yapacağını şaşırmış durumda. Biz de ve bir yandan da keçi boynuzu memleketiyiz.
Hı hı.
Akdeniz'deyiz ve keçi boynuzu memleketiyiz. Düşündük biz buradan ne yapabiliriz diye. Portakallı, keçi boynuzlu tarifler geliştirdik. Bizim yapmaya çalıştığımız şey aslında elimizde olan değerleri dönüştürüp hem lezzetli, hem sağlıklı, hem de yerel artı değeri olan e, ürün olarak sunmak. Böyle e, FETAV gibi böyle bu kadar etkili ve güçlü bir vakfın altında olmak da, kermeste olmak bize büyük bir deneyim sağlıyor. Tattırıyoruz, insanların görüşlerini alıyoruz, ürünleri biraz daha ileri götürmeye çalışıyoruz. O yüzden mutluyuz, ilgiden de mutluyuz. Burada bulunmaktan da çok mutluyuz.
Köyden eşimin gönderdiği doğal organik meyvelerden evimde ürettiğim reçeller yapıyorum. Bunları da FETAV'ın
Çatısı altında.
bize sunduğu, çatısı altında bize sunduğu imkanlarla birlikte satıp evime katkıda bulunuyorum. Bu, buradan da çok teşekkür ediyorum.
Ya aslında işin özü şu, kadınlar evde zaten bunları yapıyorlar.
Hı hı.
Amacımız burada biraz da kadınları iş hayatına katmak, üretken olmasını sağlamak. Bunu da FETAV çatısı altında yapmak çok güvenilir ve çok güzel. Çünkü bize sağlanan imkanlar çok güzel. Yani ben tek başıma gidip de şimdi salı pazarında bir yer alayım, işte yaptıklarımı sunayım. Böyle bir imkanım yok. Ama FETAV'ın çatısı altında tüketen toplumdan üreten topluma geçebiliyoruz. O yüzden bu kermesler çok çok güzel oluyor.
Harika. Peki sizin ürünleriniz nelerdir?
Ee, poğaça, börek, sarma. Ee, şöyle aslında arkadaşlarımızın hepsinin farklı farklı ürünleri var.
Hı hı.
Mesela Hatay'dan gelen bir arkadaşımız var. Çok güzel börekler yapıyor, pastalar yapıyor. Bir de depremzede olması çok önemli. Bunların hepsine kucak açan bir yerde olmak güzel. Güvenilir bir yerde olmak güzel ve üreten topluma dönüşmek çok güzel. Kadınlar artık evde oturmamalı. Bir şekilde üretmeli, tüketmemeli.
Kesinlikle.
Amacımız bu.